Hayırlı Ramazanlar hocam. Annemden size çok selam getirdim.
Saygılarımı iletin. Buyurun, buyurun.
Hocam e, namaz kılarken abdestimiz bozulursa namaza devam etmemiz mi gerekir?
Hayır, devam edemezsiniz.
Ama sık sık olursa.
Şimdi o ayrı, yani o bir vesveseyle ilgili. Mesela kişi gaz, gaz hissedebilir eğer e, bağırsaklarında bir problem varsa veyahut da e, selisül bevl diye bir ifade var, fıkıh kitaplarında geçer. Yani kişi, çok özür dilerim, abdest aldıktan sonra e, iki namaz arasındaki vakitte sürekli e, su kaybediyor. Yani e, efendim küçük abdesti damlıyor diyeyim, öyle ifade edeyim. Küçük abdesti habire damlıyor. Bu artık hasta sayılıyor, özürlü sayılıyor. O abdest alacak ezan okunduktan sonra önüne bir tampon koyacak. Namaz kılarken e, küçük abdesti damlasa bile onun abdesti bozulmaz. Yeni vakte kadar. Yeni vakit olunca abdesti bozulur veya vakit çıkınca abdesti bozulur. Yani ikinci namaz için yeniden bir abdest alacak. Vesveseye gelince sürekli bende gaz oluyor diye gazla ilgili konularda efendim tam iftar vaktinde bunları konuşmak belki hoş değil ama dinde e, utanma da olmaz, söylemek durumdayım. Gaz, gazda abdesti bozan gaz şudur. Çok soruluyor bu. Onun için söyleyeyim hemen. Eğer e, e, affınıza sığınıp söylüyorum yine. Koku veyahut da ses işitilmedikçe gaz e, abdesti bozmuyor. Ancak bu iki şeyden biri olursa abdest bozulur. Onun dışındakiler gurultudur, vesvesedir. Namaza devam edin. Canınızı da sıkmayın efendim. Bir problem söz konusu değildir.